Başkanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Başkanım.
Hoş geldiniz.
Oo. İmaj değişmiş bu.
He? Çok fazla değişmişim hocam yani.
Evet.
İmaj değiştiriyor. Buyurun. Kusura başkanım. Nasıl gidiyor? Sessiz gidiyorsun bu ara. Vallahi yaklaşan 14 Mayıs genel seçimleri öncesinde bizim ilçemizden de ilimizden de aday adayları yavaş yavaş belli oldu zaten. Tamca bir hafta sonra değil mi? 8-9 gün sonra adaylar açıklanacak. Eskiden parti parti bakıyorduk ama son dönemde Millet İttifakı, Cumhur İttifakı olarak seçimleri görüyoruz. Ya Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan ya Kılıçdaroğlu aday olarak karşımıza çıkacak. Ama bizim için önemli olan Ereğli'de yaşayan insanlar olarak milletvekilleri çok önemli. Bilhassa bu dönemde Ereğli'den, içimizden, halkın içinden seçilecek adaylar bizim için önemli. Ayrıca sıralama da çok önemli. Biz nüfus olarak Zonguldak'a geçmiş durumdayız. Ama ilimizdir diyoruz yine ama en azından ikinci sıraların Ereğli'den, içimizden kişilerden olmasını istiyorum her parti adına. Ve Saffet Bozkurt da bu adaylardan önemli bir isim benim için. O da halkın içinde zaten AK Parti'ye uzun yıllardır hizmet ediyor. Bu sefer taçlandırılmasını istiyorum. İkinci sıranın Ereğli'den olmasını istiyorum. Bu nedenle de Saffet Başkanıma girdiği yarışta başarılar diliyorum. Bizi ziyaret ettiği için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Biliyorsun 2,5 yıldır AK Parti Ereğli İlçe Başkanlığı'nı yürütüyorduk. Bu süreçte çalmadığımız kapı, gitmediğimiz kimse kalmadı. Ereğli'de de hizmet anlamında, devlet hizmetleri anlamında belli bir seviyeye getirdik. İnşallah bundan sonraki süreçte gerek Ereğli Alaplı bölgesinde gerekse Zonguldak'ta ve diğer ilçelerinde hizmet anlamında daha da ileriye gidilmesi noktasında bizim gibi vekil adaylarına ihtiyaç olduğu düşüncesindeyim. İnşallah bölgenin teveccühü de bunu gösteriyor. Aday adayız. Genel merkezimizin takdiri neyse o olur. O takdir doğrultusunda biz hareket edeceğiz. Biz olursak biz, biz olmazsak olacak arkadaşların yanındayız. Biz de bu aday adaylığı sürecinde bölgemizdeki sivil toplum örgütlerine dolaşıyoruz. Gazeteciler Cemiyeti bu noktada Ereğli'de önemli sivil toplum örgütlerinden bir tanesi. Kendilerini ziyaret ettik. Duygu ve düşüncelerinden ötürü Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Bir ağzımızdan bir anda istenmediği kelimeler çıkabiliyor. Stres oluyoruz.
Aynen.
Ama yavaş yavaş da tutuyoruz özümüzü. Allah kabul ederse.